T V sekiz buçuk ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Balık Dedektifi programımızla yeniden karşınızdayız. Ve sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Gaziantep'ten devam ediyoruz efendim. Neredeyiz? Eğitim alanında yapmış olduğu çalışmalarla adından söz ettiren çok değerli isimlere konuk olduk. Yanımızda Mesut Beyler ve İlyas Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. İlyas Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkürler. Öncelikle ekip olarak bizler de bizi misafir etmiş olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Şimdi sektör detayına geçeceğiz. Eğitim alanındaki hizmet ve faaliyetlerden bahsedeceğiz. Öncesinde değerli izleyenlerimiz sizleri yakından tanısınlar.
İlyas Biter, matematik öğretmeniyim. Uzun yıllardır eğitim sektöründe bulunmaktayım.
Harika. Peki sizleri de tanıyalım çok kısa.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. PROCOACH Akademisi ailesi olarak bugün sizleri burada ağırlamaktan gurur duyuyoruz. Sektörde on beşinci yılımız, ben matematik öğretmeniyim, ismim Mesut Bulak. Sektöre uzun yıllardır hizmet etmekteyiz. beş yıldır kuruculuk yapmaktayım. Gerçekten güzel işlere imza attığımıza inanıyorum. Ülkemize ve Gaziantep'imize gerçekten değerli ve saygıdeğer insanlar, öğrencileri yetiştirdiğimizi düşünerekten daha da iyisini yapacağımıza garanti verebiliriz.
Harika. Peki serüven nasıl başladı sizler için? Öncelikle bu alana ilgi mi vardı İlyas Bey?
Uzun yıllardır bu sektördeyiz sonuçta. Özellikle Antep, Karataş bölgesinde bu eksikliğin olduğunu biliyorduk. Bu amaçla yola çıktık.
Diyebiliriz. Peki kuruluş aşamamız ve kurulduğumuz günden bu yana ne kadar yol kat ettik, neler yapıyoruz tam anlamıyla Mesut Bey?
Yeni kurumumuz bir PROCOACH Akademi ismimiz bir yıldır faaliyete geçmiş durumda. Fiziki şartlar olarak Gaziantep'in ve bulunduğumuz bölgenin en büyük kurumuyuz diyebiliriz. Bunu kalitemizde de göstermek istiyoruz bu yıl. Öğrenci sayısı çok ciddi anlamda talep gördük bu yıl. Hatta kayıtlarımızı doldurmuş durumdayız. Yeterli kapasiteye ulaştık. İstediğimizi elde ettik aslında bu yıl. Bunu şu anda öğrencilerimize kalitemizi profesyonel şekilde eğitim koçluğuyla ve aynı zamanda kaliteli öğretmen alanında uzman, gerçekten öğrencinin seviyesine inip bu seviyede ders anlatan iyi öğrenciye de, orta öğrenciye de, alanında zayıf olan öğrenciye de hitap edebilecek öğretmen kalitesini bulunduruyoruz. Bu da bizim en büyük farkımız diyebilirim. Öğretmenlerimiz gerçek anlamda öğrencilerine bu işi sevdirerek yeni maarif modeli dediğimiz sisteme adapte olaraktan sistemimizi sürdürüyoruz.
Harika, çok güzel noktalara değindiniz aslında. Peki ismin hikayesine, ProCoach'un hikayesine gelecek olursak neler söyleriz? Koçluktan da bahsettik. Röportaj öncesinde de birazcık konuşmuştuk.
PROCOACH Akademi aslında biz birkaç arkadaşımızla görüşüp bu ismi yıllar öncesinde düşünüp hayata gerçekleştirmek istediğimiz bir isim olaraktan planlamıştık. Ve nihayetinde bir arkadaşımızın hayalini gerçeğe döndürmüş olduk. Bunun hikayesi koçluk sisteminden gelmektedir. Koçluk sistemini profesyonel bir anlamda yapıyoruz biz. Koçluk sistemiyle ilgili yapay zekadan faydalanaraktan, günümüz modern çağdaş eğitim sistemine uyarlayaraktan bunu Yapay zeka ve teknolojiden istifade ederekten kaliteli bir rehber koçluğu sunmaya çalışıyoruz öğrencilerimize. Bunlarla ilgili haftalık görüşmelerimiz oluyor öğrencilerle. Bu görüşmeler neticesinde yapay zekadan aldığımız sonuçlarla da verilerle de bunu karşılaştırarak öğrencimizi çok iyi bir koçluk sistemi sunuyoruz.
Evet, aslında günümüzün trendlerini de aslında eğitim sistemimizde harmanlamış oluyoruz bir nevi baktığımız zaman. Peki bunlar dışında İlyas Bey, kurumumuzun birazcık fiziksel özelliklerinden ve teknolojik altyapısından söz edecek olursak neler söyleriz?
Tabii ki hemen anlatayım isterseniz. Fiziksel özellik olaraktan Gaziantep'in, hatta bulunduğumuz bölgenin en büyük kurumlarından bir tanesiyizdir yüz ölçümü olaraktan. bin yüz metrekare kapalı alanımız, üç yüz metrekarede terasımız yani bahçemiz bulunmaktadır. Öğrencilere ferah, gerçekten temiz ve burada güzel bir şekilde ders çalışacakları alan sunmak istiyoruz. Bu yönüyle yirmiye yakın sınıfımız var. üç tane idare odamız var. Öğretmenler odamız var. Birebir koçluk yaptığımız, sistemimize uygun koçluk sistemi yaptığımız sınıflarımız var. Aynı zamanda birebir odalarımız var. Kurumumuzda en çok da dikkat ettiğimiz bölüm